Belediyelerimizin son dönem amatör spor branşlarına ağırlık verdiğini görmek sevindirici. Spor yatırımları da giderek yaygınlaşıyor. Önceki gün Yıldırım Belediyesi Jimnastik Spor Kulübü Başkanı Selim Yolgeçen'i Naim Süleymanoğlu Spor Salonu'ndaki ofisinde ziyaret ettik. Yaz tatili ile birlikte okulların kapanmasıyla Yıldırım Belediyesi Jimnastik Spor Kulübü'nün açtığı kurslara adeta akın olduğunu gördük. Aileler çocuklarını ikişer ikişer kayıt kurslara ettiriyorlar. Başkan Yolgeçen'e şimdiye dek ne kadar başvuru aldıklarını sorduk. Sayı 15 bini geçmiş. Müthiş bir rakam. Yaz kurslarında 15 binin üzerinde çocuk spor yapacak. Çocuklar yüzme, basketbol, voleybol, futbol, judo, boks, karate, kickboks, güreş, hangi branşa ilgili duyuyorlarsa yaz boyu sporla meşgul olacaklar. Başkan Yolgeçen, Yıldırım Belediye Bakanı Oktay Yılmaz'ın desteğiyle Yıldırım'da çok sayıda semte spor merkezi kazandırıldığını, buradan yüzlerce sporcunun yetiştiğini, milli takımlar düzeyinde de sporcu çıkardıklarını anlattı. Hedeflerinin de yaz kurslarında bu sayıyı 100 bine çıkarmak olduğunun altını çizdi. 800 bini bulan nüfusuyla Yıldırım'da bu denli yüksek sayıda çocuğu yaz tatilinde sporla meşgul etmek gerçekten önemli bir hedef. Yaz spor kurslarına gösterilen ilginden bunu fark ettik. Gerçekten aileler güvenle çocuklarını Yıldırım Belediyesi Jimnastik Spor Kulübü'ne teslim ediyorlar. Burada, branşlarında uzman eğitmenlerden kaydoldukları spor dalında yaz boyu eğitim alıyorlar. Başkan Yolgeçen, bazı yüzme salonlarını ise Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı yaz Kur'an kurslarına katılan çocuklara da kısa süreliğine kullandırdıklarını da vurguladı. Hasılı, Yıldırım Belediyesi, ilçedeki çocukların sporla tanışmaları, ilgi alanlarına yakın branşlarda bunun eğitimini almaları için adeta büyük bir seferberlik yürütüyor. İçlerinden geleceğin milli sporcuları çıkacak çalışmalar yürütülüyor. Kursa gelen çocukların spor kıyafetleri de Yıldırım Belediyesi Jimnastik Spor Kulübü tarafından karşılanıyor. Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz'ı ve ekibini kutluyoruz. Ekibiyle birlikte ilçesindeki gençleri, çocukları kötü alışkanlıklardan uzak tutmak ve sporla meşgul etmek için adeta seferber olmuş. Çevre Müdürü Ulaşım zammına şerh düşmüş. Şehir 3 gündür ulaşıma yapılan zamları konuşuyor. Büyükşehir Belediyesi İştiraki BURULAŞ İNUKOME'den talep ettiği şehir içi toplu taşıma ücretlerine yapılan artışa Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Hayrettin Eldemir'in karşı oy kullandığı ve şerh düştüğünü öğrendik. Eldemir, TÜİK verilerine göre son 6 aylık enflasyonun %17 civarında çıktığını dikkat çekmiş, talep edilen zam oranının bu verilerin çok üstünde olduğu ve kamu yararı bulunmadığını hatırlatmış. Çevre Şehircilik ve İl Müdürü, ayrıca ulaşımda entegrasyon sağlayan abonmanlık sisteminin kaldırılmasının da bireysel araç kullanımını artıracağı, bunun hava ve gürültü kirliliğine sebep olacağı, insan ve doğaya zarar vereceğini hatırlatmış. Eldemir ayrıca, bireysel araç kullanımı artışının da trafik yoğunluğuna neden olacağını da vurgulamış.
Bu nedenle de karara katılmadığını beyan etmiş. Görüldüğü gibi, kentte hemşehrilerimizden de yoğun tepki gören zam kararı UKOME de oy çokluğuyla geçmiş. 78 yaşında kayıp arsasının peşinde. Bugün söze Yıldırım'dan girdik, o halde Yıldırım Belediyesi'ni ilgilendiren bir vatandaş talebini de bu vesileyle aktararak devam edelim. Dün Olay Medya'ya 78 yaşındaki Zehra Uğur adlı bir okurumuz geldi. Elinde yıllar evvel Teleferik semtinde merhum öğretmen eşinden miras olarak kalmış 140 metrekarelik arsasının bulunduğu alana ilişkin imar planı krokisi vardı. Hemen üstünde Yıldırım Belediyesi semte modern bir kapalı pazar alanı kazandırmış. Arsasının bulunduğunu iddia ettiği alan ise halen pazarın otoparkı olarak kullanılıyor. Zehra teyze Yıldırım Belediyesi'ne defalarca gidip geldiği halde netice alamamış. Arsam, IN yerine bana ya bir ev ya da karşılığını versinler, diyerek Başkan Oktay Yılmaz'a sesleniyor. Oysa, buraya geçmişte diğer komşularının yaptığı gibi onlar da ruhsatsız 7 ila 8 katlı apartman dikebilirlerdi. Eşini erken yaşta kaybedince, iki çocuğunu okutma mücadelesi veren Zehra teyze Yıldırım Belediyesi'nden şimdi çocuklarının geleceği adına arsasının karşılığını talep ediyor. Bursa'da kentsel dönüşüm projeleriyle öne çıkan Yıldırım Belediyesi'nin İmar Müdürlüğü talebin gereğini yapacağını düşünüyoruz.